Şekildeki devrede V A altmış volt olacak şekilde ayarlandığında R eşittir nedir diye bize sormuş. Şimdi burada daha iyi çözüm yapabilmek için bazı isimlendirmeler yapalım. R'nin üzerinden geçen akıma I E, kırk beş ohm'un üzerinden geçen akıma I B, on ohm'un üzerindekine I C, şu koldan geçen akıma I D, B D arasındaki akıma da I A diyelim. Tabii ki buraları A, B, C, D noktalarını işaretledikten sonra yaptık. Şimdi şuradaki I D akımını bulabiliriz. Şurası altmış volt ise direncimiz de on iki olduğu için altmışı on ikiye böldük ve şuradaki I D'yi beş amper olarak bulduk. Şimdi V C D şuradaki gerilimi bulalım. Buradaki gerilim de nedir? Şurası zaten bize altmış volt olarak verilmiş. altmış artı dedik. Şuradaki on sekiz ohmluk direnç de onun üzerinden geçen I D akımı ki onu beş bulmuştuk. altmış artı on sekiz çarpı beş. on sekiz ile beş doksan olduğu için yüz elli volt olarak biz V C D'yi bulmuş olduk. V A C artı V C D iki yüz kırkmış. Bu nasıl oldu? Şu noktadan şuradaki A'dan D'ye geldiğimiz zaman burada iki yüz kırk volt var. O yüzden iki yüz kırk volt eşittir dedik. Şuradaki A C yani V A C artı V C D şeklinde bulabiliriz. O halde buradan V A C'yi çektiğimiz zaman iki yüz kırk eksi V C D olur. V C D'yi de biz yüz elli bulduğumuza göre iki yüz kırktan yüz elliyi çıkardık. doksan volt olarak biz V A C'yi yani şurayı bulduk. Madem ki biz burayı bulduysak I B akımını bulabiliriz demektir. O da V A C bölü kırk beş ohm'dur. doksan volt olarak bulduk. kırk beşe böldüğümüz zaman şuradaki I B iki ampermiş. I B artı I C eşittir I D dedi. Nasıl oldu bu? Bakın I B buradan geldi. I C de buradan geldi. Şu noktada bunlar toplandıktan sonra I D olarak yollarına devam ettiler. O halde buradan I C'yi çektiğimiz zaman I D eksi I B olmuş oldu. E, I D'yi biz beş amper bulduk. I B'de iki idi. beşten iki çıktı. üç amper olarak biz şuradaki I C'yi bulmuş olduk. O halde V B D'ye bakalım. Şuradaki V B D neye eşittir? Şuradaki B'den D'ye gelirkenki kol ile şu kol birbirine paraleldir ve dolayısıyla üzerlerinde düşen gerilim aynıdır. Dolayısıyla V B D eşittir on çarpı I C artı V C D şeklinde düşünebiliriz. E biz V C D'yi zaten yüz elli volt olarak bulmuştuk. on çarpı I C, I C de üç amperdi. Sonuçta yüz seksen volt olarak V B D'yi bulmuş olduk. O halde buradaki I A akımı nedir? yüz seksen bölü yüz seksenden, çünkü yüz seksen volt buradaki gerilimi temsilen bu yüz seksen. Şuradaki yüz seksen de buradaki direnci temsil ediyor. Dolayısıyla bir ampermiş buradan akan akım olan I A. Peki I E neye eşittir? I E nerede?
Şuradaki geçen I E akımımız buradan geldikten sonra I C olarak bir kısmı buradan yoluna devam etmiş, bir kısmı da I A olarak devam ettiği için I C ile I A'nın toplamı I E'ye eşitmiş. O halde biz I A'yı bir olarak bulduk. I C'yi de üç olarak bulmuştuk. Demek ki şuradan geçen I E kaçmış? dört ampermiş. O halde V A B artı V B D iki yüz kırk. Şu noktadan bu noktaya geçerken iki yüz kırk voltumuzu görüyoruz. Buradan da aynı şekilde geçtiğimizde V A B artı V B D de iki yüz kırk volttur. Buradan V A B'yi çektiğimiz zaman iki yüz kırk eksi V B D olmuş oldu. E biz V B D'yi de yüz seksen olarak bulmuş olduğumuz için şuradaki V A B'de kaç oldu? altmış volt olarak bulmuş olduk. E peki o zaman buradaki direnci nasıl buluruz? Bunun üzerinde düşen gerilim altmış volt olduğuna göre ve üzerinden geçen I E akımı da dört amper olduğuna göre böldük ve şuradaki R direncimizi biz on beş ohm olarak bulmuş olduk. Şimdi burada bulmuş, hani her bir direnç üzerinde bulmuş olduğumuz akımları yazdık. Diyor ki üretilen güç harcanan güce eşit mi? Şimdi buradan çıkan akım bu şekilde dolaşıp buraya geldi. Bu da bu şekilde dolaşıp buraya gelmiş oldu. Şimdi şuradaki akım altı amper. Bunu nasıl bulduk? Biz buna I G demiş olalım. Şuradaki ile buradakinin toplamı, yani bir ile beşin toplamından dolayı altı olmuş oldu. Ya da buradan devam ettiğimizde dört ve ikiye ayrılmış oluyor. dört ve ikinin toplamından da ayrı, aynı sonucu biz bulabiliriz. Şimdi iki yüz kırk voltluk kaynağın gücü nedir? iki yüz kırk bunun üzerinde düşen gerilim çarpı akımı da altı olduğuna göre bin dört yüz kırk watt'tır. Eksisi de nereden geliyor? Dediğimiz gibi akım buradan yukarıya doğru çıkıyor ve şurası da artı eksi, buna ters olmuş olduğu için eksi. O yüzden bu üretilen güç manasında ki zaten bu eksi mi artı mı diye çok fazla düşünmeye gerek yok. Çünkü bu devrede zaten güç üretebilme kabiliyeti olan tek eleman bu. Şuradaki kırk beş ohmluk direncin gücüne bakalım. R'i kareden hesapladığımızda yüz seksen watt bunun üzerinde düştü. Şuradaki yüz seksen ohmda yüz seksen çarpı birin karesinden yüz seksen watt. on beş ohm, on beş çarpı dördün karesinden iki yüz kırk watt bunun üzerinde düşen güç. Şuradaki on ohm, on çarpı üçün karesinden doksan watt. Şuradaki on iki ohm, on iki çarpı beşin karesinden üç yüz watt. Ve şurada nihayetindeki on sekiz ohm'da on sekiz çarpı beşin karesinden dört yüz elli wattlık güçler harcanmış oldu. Buradaki dirençlerin üzerinde. Dirençlerin üzerinde harcanan güçleri topladığımız zaman bin dört yüz kırk wattı bulduk. Zaten üretilen güç de bin dört yüz kırk watt olduğu için demek ki üretilen güç harcanan güce eşitmiş.